Selam. Bu videoda PCB'mizin şematiğini oluşturacağız. Aslında ilk videoda deneme kartı yapacağımı söylemiştim fakat çok basit kaçacağını düşündüm ve birkaç eleman daha eklemeye karar verdim. Transistör, LED, işte çıkış konektörü vesaire gibi. Dilerseniz şematiğimizi oluşturmaya başlayalım. Aslında bu şematik için tek bir sayfa yeterli olacak. Fakat bazı durumlarda tek bir sayfa yeterli olmayabilir. O yüzden ben de burada iki tane sayfa oluşturacağım. Tek bir sayfa altında, yani hiyerarşi oluşturacağız. Şimdi şunu şöyle köşeye aldım. Ve buradan Add Hierarchical Sheet kısmına geliyorum. Ve buradan bir dikdörtgen seçeceğim şöyle. Heh, tamam. Sayfanın ismi Connections olsun. Connections. Ve sheet file olarak da Connections olsun yine. OK dedim. Bir tane daha oluşturuyorum. Şöyle bir kere basarak yapmak gerekiyor. Buna da microcontroller diyeceğim. Yine altındakini de aynı isimde yapıyorum. Microcontroller. Tamam. Şimdi bunu Ctrl X yaptım. Microcontroller'a iki kere tıkladığımda ilgili sayfa karşınıza gelecek. Buraya paste dedim ve microcontroller'ımı buraya koydum. Bu sayfadan ayrılmak için, yani ana sayfa dönmek için leave sheet yapmanız gerekiyor. Sağ tıklayıp sizi yine ana sayfaya atacaktır. Connections kısmımız boş. Leave sheet dedim ve microcontroller kısmına geldim. Burada sadece bağlantıları yapacağım. Diğer tarafta da dışarıdan gelen bağlantıları yapacağız. Şimdi A harfine bastım ve header yazalım. Bakın karşımıza ne çıkacak. Evet, ikili jumper'lar geldi. DigiKey'in kendi kütüphanesinden. Aslında konektör kısmından da bakabilirdik. Şöyle yapalım. Konektörü, kendi konektörlerine bakalım. Mesela şimdi 12 volt ve ground hattını gireceğim. Bunun için 1x2 female istiyorum. Buradan seçtim ve footprintlerden de hangi konektörü istiyorsanız buradan seçebilirsiniz. Ben 3.81 olanı seçeceğim. Arayalım.
1.27'ler var. 3.96'lar var. 5.08. Evet, 3.81 buldum bir tane. Bir tane 3.81 buldum. Bunu ekliyorum. J isim de geldi. Hemen yanına bir tane power ekleyelim. Onu da şu power kısmından, add power port kısmından ekleyebiliriz. Bu arada PSpice'dan da bazı şeyler var. Sıfır referans demiş. Power kısmına geliyorum. Buradan artı 12 volt seçtim. R harfiyle döndürebiliyorsunuz. Bu arada gridim çok düşük. Bunu 10 milisi almak istiyorum. Ve bu iki arkadaşı birleştirdim. Ve yanına da bir ground hattı ekleyelim. Evet. Buradan birçok sembol, yani ground 4, ground 5'e kadar gidiyor. Ground ref de olabilir. Dilerseniz ben şuradan ground seçeyim. Üzerine basmanız yeterli yolu çizmek için. Evet, gridlerle alakalı ufak bir problemimiz var herhalde ama konektörümüzü girdik. Şimdi de mikro işlemcinin programlama uçlarını girelim. Bunun için de yine konektör sayfasından, konektör kısmından 1x4'lük mail gireceğiz. Fakat bu 2,54 olacak. Hemen power hatlarını giriyorum. Giriş kısmı 3.3 volt. Bir tane ground aldım. Bunu C harfine basıp şöyle basıp C harfiyle arttırabiliyordunuz ama Kicad 5'teymiş o. Ground'u da kopyalıyorum. Şöyle geldim. 3.3 voltumu girdim. Ground hattında girdim. Ve bu yan tarafa da Global Label gireceğim. Öncelikle label'ın ismini girmemiz gerekiyor. SVDIO dedim. Yine R harfine basarak döndürdüm. Şöyle yapalım. Yine label ekleyelim. Buna da SV clock diyorum. Ve bu hattı da bağladım. Ve bu iki arkadaşı kopyalıyorum. Leave sheet dedim. Microcontroller kısmına yapıştırdım. Şimdi CubeMX'te normalde burada çıkması lazım SVD, IO ve clock uçlarının hangisi oldu. Burada yapmamışlar. O yüzden ben de CubeMX'ten hemen açtım. PA14, PA14 clock, PA13 IO. PA14 clock. Hemen bunu PA14 kısmına geldim. PA13'te IO. Ve böylelikle de bunu da bağlamış olduk. Bu arada sizde çizgiler düzgün çıkacak. Ben büyük ihtimal bir şeyleri kurcaladım. O yüzden çizgiler yamuk gözüküyor. Böyle kendim düzeltmem gerekiyor. Ve 3.3 volt ile ground'ları da bağlayalım. Kopyaladım yine. Leave sheet dedim. Microcontroller kısmına yapıştırdım. VDD kısımlarına daha doğrusu. Evet, bir tane girişi var. 3.3 voltumuzu bağlayalım. Ve ground'u da VSS kısmına bağlayalım. Şimdi 12 voltumuzu girdik. Fakat 12'yi 3.3'e düşüreceğiz. Bunun içinde yine sembollerden LM1117 regülatörünü kullanacağız. SMD olacak. 3.3 volt seçelim. Burada yine birçok kılıf türü var. Hangisi tercih ederseniz ben şunu tercih edeceğim. Hemen bunu da ekleyelim.
Normalde 12 voltu 3.3 volta direkt düşürmek çok riskli. Araya çeşitli ekipmanlar koymak gerekiyor. Fakat ben biraz hızlı olması açısından direkt yapacağım. Yoksa normalde bu şekilde yaparsanız 3 nokta, regülatörünüz çok fazla ısınır. Şöyle 12 voltu bağlayalım. Şundan herhalde. Evet. Bu arada arkadaşlar yamuk çıkmasının nedeni şuymuş. Onu da bilginize sunayım. Şu ground hattını da burada hemen giriyoruz. Ve buraya iki tane kondansatör ekleyeceğiz. Onu da direkt arayabiliriz. Gözümü kapattım. Şöyle kapasitör yazalım, kap. Footprint'lerden de olabilir. SMD de koyabiliriz. Troll de koyabiliriz. Fakat yine şimdilik SMD koyalım buraya. 1206 kılıf. Ekliyorum iki tane. Evet. Şu yolu da silelim, tekrar düzeltelim. Evet. Burada üzerine bastığımızda value kısmı geliyor. Girişi 1 UF olsun. Değeri. Bu arkadaşın da değeri 100 nanofarad olsun. Böylelikle de bu kısımları da tamamladık. CubeMX'ten bir tane PWM ucu ve GPIO seçelim. GPIO herhangi bir uç olabilir. Fakat PWM için biliyorsunuz bir tane timer ayarlamamız gerekiyor. Timer birden mesela Channel 1'in PWM Generation kısmını bana hangi ucu gösterecek? Mesela PA8. Leave sheet dedim. Microcontroller'a geliyorum. PA8'e bir tane global label ekleyeceğim. Buna da evet, mesela motor diyelim. PA8'e bir tane motor label'ı ekliyorum. Burada mesela label input olarak gözüküyor. İki kere bastığımda input mu output mu olduğunu kararlaştırabiliyorsunuz. Buna göre de yönü değişiyor. Bunlar tabi burada input'tu. Diğer tarafta otomatikman output'tu. Şimdi motoru kopyaladım. Leave sheet dedim. Yine connections kısmından buraya motor kısmına girdim.
Bir tane transistörle birlikte bir de direnç. PWM'i süreceğiz. PWM sinyalimizi dışarıya vereceğiz. Hemen şurada R'ye geldim. Bu da yine 1206 olsun. Bir tane transistör. 2N 22 A'yı seçiyorum. Burada tabii tek kılıf var. Motor ucu burada input olacak. Ters çevirdim. Dirence girdik. Direnci ground'a çekiyorum. Çektim, direnç değeri de 10K olsun. Bir tane ground hattında transistöre girdim tekrardan. Ve bunun uçlarına da bir tane konnektör ekleyeceğim. Yine 381'lik. Şunu direkt ekliyorum buraya. Ve motorumuzu da 12 voltta sürelim. Şimdi bir tane led ekleyelim ve şematik kısmımızı tamamlayalım. LED'e de PA0 ekleyelim. Bir tane yine global label ekleyeceğim. Buraya da LED diyelim. LED'i kopyalıyorum. Live Sheet'ten Connections'a geliyorum. Net diyorum. Artık koyduğunuz parçaları direkt kopyalayıp yapıştırarak aynı kılıfı kullanacaksanız seçebilirsiniz. Ben şimdi R'yi kopyaladım. Direnci. Bu sefer değerlerini farklı yapabilirsiniz. Ben mesela 330 ohm ile süreceğim. Ve şimdi LED seçelim.
Yine footprintleri SMD mi olacak, through hole mu olacak? Buna siz karar verebilirsiniz. Mesela ben bu sefer through hole seçmek istiyorum. Tabii boyutu da büyük olsun açıkçası. 3 milimetrelik bir led seçelim. Ve bu ucu da yine ground hattına bağlayalım. Şöyle yan yana koyduk. 12 volt ile giriş yaptık. Devremize 12 voltu 3.3 volta dönüştürdük. Ve 3.3 volttan da işlemciye giriş yaptık. 12 volta aynı zamanda PWM ile süreceğimiz bir transistör ile ve ikili konnektör ile dışarıya verdik. Ve bir tane de led yakıp söndüreceğimiz devremizi oluşturduk. Şimdi yapmamız gereken kısım, tabii microcontroller kısmında tekrar bir kontrol edelim. Burada nreset ucu var. Burayı girmeyi unutmuşuz. Burada şöyle bir yöntem seçiyorum ben. Şöyle ikili direnç iki tane. 1K'ya 10K. 3.3 voltu 1K'nın olduğu yere, ground'u da 10K'nın olduğu yere çekiyorum arkadaşlar. Başka da gireceğimiz başka bir yer yok. Başka bir pin yok. Şimdi de artık PCB çizimine geçebilmemiz için koyduğumuz konnektör, regülatör, transistöre isimler vereceğiz. Bunu otomatik olarak yapacağız. Bunu yaptığımız yerde hemen bakıyorum. Annotate kısmı. Annotate Schematic. Tools'tan Annotate Schematic'e geliyoruz. Annotate diyorum ve close diyorum. Gördüğünüz üzere J2, J1, U1, J3 IC1 şeklinde elemanlarımız annotate edildi. Bundan sonra da update PCB from schematic diyerek şematikte oluşturduğumuz elemanlarımızı PCB'ye geçebiliriz. Update PCB diyorum. Close dedim ve bütün diğer elemanlar geldi. Tabi IC1'i iki kere geçmiş. Kapatıyorum. Bir sonraki videoda da PCB'mizi yerleştireceğiz ve hazır hale getireceğiz. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.